Arkadaşlar, EREĞLİ hissesi teknik ve temel bazı verileri açıklayacağım analizime hoş geldiniz. EREĞLİ'de bugün yine negatif kapattı ve uzun vade yatırımcıları üzmeye devam ediyor. Türkiye'nin güzide şirketlerinden biri ama bir türlü geri alımın açıklanmasına rağmen Oyak Yatırım'dan hala bir geri alım gelmedi. Hemen bir verilerine bakalım öncelikle, oranlarına. Piyasa değeri bölü defter değeri 1.03. Vakıfbank mobil uygulamasından bakıyorum şu anda. Neredeyse defter değerinde fiyatlıyor. Fiyat kazanç oranı ise 6.63 seviyelerinde. Halka açıklığı %47.55. Defter değerinde fiyatlıyor olması gerçekten enteresan. Ve maden sahasındaki demir cevheri 250-300 milyon ton sahaya yapacağı 550 milyon dolar yatırımla yıllık 250 milyon dolar net kar artışı bekliyorlar bu şirkette. Şirketin kendi pelet yeterlilik oranı %25'ten %80'e çıkacağı öngörülüyor arkadaşlar. Ve bu yapılan yatırımlarla kendi kendine yeterlilik oranının %80'e çıkması bekleniyor. Ama hala düşmeye devam ediyor. Bir de teknik olarak bakalım. Şu an haftalık grafikteyiz arkadaşlar. Aslında yükselen bir trend var. Burada şuradaki seviyeyi kırdıktan sonra 7 lira 80 kuruş, 8 lira seviyelerini kırdıktan sonra fiyat 45 liralara kadar gitti. Bu kırdığı tarih ise Kasım 2020. Aşağı yukarı 2-2,5 yıl civarında oldu. Ancak son aylarda piyasadan negatif ayrışmaya devam ediyor. Bu çizgiyi kaldıralım. Aslında bizim Ereğli'de şöyle bir ana trendimiz vardı. Maalesef onu da kırdı. Biraz daha yaklaştırırsak daha net görebileceğiz arkadaşlar. EREGL hissesinde böyle bir yükselen trendimiz vardı. Majör bir trendti bu haftalıkta. Maalesef bunu da aşağı yönlü kırdı Mart 2023 tarihinde. Haftalık grafikteki aşağı yukarı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 haftadır düşmeye devam ediyor hisse. Ortalamalarla baktığımızda özellikle 50 ve 100 haftalık ortalamalarda 50 haftalık ortalamanın altına geldi ve aşağıda 29 lira 40 kuruş seviyesi şu anda 100 haftalık Hareketli ortalama. Burası bize bir destek olabilir. Tabii inşallah oraya kadar düşmez. Yatırımcısını daha fazla üzmez ve Oyak Yatırım artık geri alım yapmaya başlar. Haftalıktaki görüntü bu şekilde arkadaşlar. Günlükte bir de bakalım, çizimlerimizi kaldırıp EMA'ları gizleyip şöyle bir de biraz daha yakından incelediğimiz zaman Ereğli'yi aslında yine bir desteğin fiyatlandığı görülmekte. Şuradaki bir destek Ereğli'yi tutuyor gibi. Tabi buraya ikinci kez gelişi bir burada geliyor. 3 Nisan günü 2023 3 Nisan günü geliyor ve kalkıyor ve tekrar fiyat buralarda. Burası bir destek sağlayacaktır. Tabi buranın altında ise neresi olur derseniz bir dahaki seviyesi de burası olur arkadaşlar. 25 lira seviyelerine kadar desteği var. Tabi zaten ucuz olan hisse eğer bu seviyelere kadar düşersek bedava olacaktır. Tabi bu fiyatlanmada aslında kar tahminleri de etkili oluyordur. Forex haber anketine göre Ereğli'nin 2023 yılı birinci çeyrek net dönem karının 28,8 milyon lira olması bekleniyor. 2022'deki bu rakam 5 milyar 626 milyondu. Kardaki inanılmaz düşüşün, yani tahmin edilen inanılmaz düşüşün de fiyatlandığı aslında görülebiliyor günlük grafikte. Şimdilik bu kanallar bizim için önemli olacak Ereğli'de. Şurada da bir seviyemiz var. Yukarıda da 43 lira 75 kuruş seviyeleri var. Ancak şöyle söylemek gerek, uzun vade elinde tutan veya yatırımcı olan arkadaşlar için söylüyorum. Kısa vade al satlar için değil bu söyleyeceklerim. Ereğli'nin zaten düşükken, yani ucuzken toplanması ve portföylere eklenmesi gereken bir hisse. Zaten herkesin konuştuğu zaman da fiyat yükselmiş oluyor ve alım fırsatları kaçmış oluyor. Özellikle burada ben 200 günlük ortalamaya ele alacağım. Bunu bir ayarlayalım. Fiyat 200 günlük ortalamanın dahi altında şu anda arkadaşlar. Ve ne kadar ucuzladığını aslında gösteren bir veri. Çünkü daha önce geriye doğru gelelim. Bakın hissenin şu an geriye doğru geliyorum ve bakın Temmuz 2022 Temmuz ayında 200 günlüğün altına geliyor ve çok kısa sürede kalıp tekrar yukarı gidiyor. Ve tekrar burada Eylül ve Ekim 2021 tarihlerinde tekrar geliyor ve tekrar yukarı kalkıyor. Yani 200 günlüğün aslında altında çok fazla kalmadığını görüyoruz. Tabii daha önceki düşüşlerde bir süre kalmış ama yine de 200 günlüğün altında çok fazla kalmadığı görülmekte. Geçmiş verilere dayanırsak nasıl bir trend çizdiğini görmektesiniz 200 günlüğün üzerinde. Ve özellikle ben Ereğli'de 200 günlük hareketli ortalamanın çok etkili olduğunu düşünüyorum. Ve altta eğer çok aşırı daha da negatif bir haber gelirse düşeceği yerler 25 lira seviyeleri. Bunu tabii ekstra bir hareketli ortalamayla daha hesaba katarsak, mesela 500 günlük hareketli ortalamayı da hesaba katarsak orası da 28 lira 80 kuruş seviyeleri olacak. Burası da bir ortalamaya denk geliyor. Umarım düşmez. Yatırımcısını daha fazla üzmez. Şimdi günlük grafikteki analiz bu şekilde arkadaşlar. Özellikle yine bu 34 lira seviyeleri önümüzdeki birkaç gün takip edeceğimiz seviyeler. Bunun altında kapanışların olmaması gerekiyor. Buradan yine bir tepki alarak yukarıda da 35 lira 88 kuruş. Şu anda 35 lira 90 kuruş 200 günlük hareketli ortalama seviyesi. Bu seviyenin de bir direnç olabileceğini göz önünde bulunduralım. Daha düşük seviyelere bakarsak gün içi alsat yapan arkadaşlar için bakalım grafikte 4 saatlik grafikte karşınızdayım şu anda. Ve 4 saatlik grafikte aslında şurada kısada bir direnci varmış. İki kez test etmiş ve orayı da aşağı kırmış. Ve bu seviyenin de 34 lira 75 kuruş seviyesi olduğu görükmekte. Ve buradan yukarı bir yine kısada bir destek atabilirsek, mesela şurayı 3 kere test etmiş. Burasının da 45 lira 50 kuruş seviyesi olduğunu görüyoruz. Gün içi alsat ve kısa vade işlem yapanlar için bu fiyatlar önemli olacaktır. Mesela şurada da bir yatay çizgi atarsak burası da önemli bir seviye. 36 lira 80 kuruş seviyesi. Bu seviyeler anlık alsat yapan ve Ereğli'yi alıp satmak isteyenler için kılavuz görevi görebilir. 36 lira 80 kuruş yukarıda ve bir altında 34 lira 60 kuruş seviyeleri. Ancak ikisini de kırmış durumda şu anda. Ve 4 saatlikte 200 ortalamayı atarsak bunun da altında fiyatlar ve kopuşun nasıl gerçekleştiğini görmektesiniz. Ve 4 saatlikte 500 EMA'yı atarsak ve bunun da fiyatları altında ve pullback yapıp tekrar alta sarkmış durumda. Ve bu da 36.80 seviyelerinden geçiyor. İlk direnci burası olacaktır Ereğli'nin 4 saatlikte. İkinci direnci ise 38 lira 20 kuruş seviyeleri olacaktır. Yukarıda da zaten 45 lira seviyeleri, aşağı yukarı tarihi zirve gördüğü seviyeler var. Ve 4 saatlikteki grafik bu şekilde arkadaşlar. Daha düşük seviyelere bakarsak burada seviyeleri daha net görebiliriz. Burada 200 saatlik, evet, 200 saatlik ortalama burada. 200 saatlik ortalama 500 saatlik ortalamayı aşağı yönlü kesmiş durumda ve tekrar buradan bir pullback yapmış ve tekrar aşağı doğru gitmekte fiyat. Saatlik grafiklerde durum bu şekilde. Hatta şuradan bir tekrar bir saatlikte düşen çizebilirsek, mesela şurası EREĞLİ için önemli. Gün içi al sat yapmak isteyenler için takip edilmeye değer bir kanal. Evet. Burada bir düşen bant var. Kısada düşen bir bant var ve elinde olmayıp gün içi alıp satmak isteyenler için bu kanalı takip etmeleri önemli. Bu kanalın kırılmasıyla işleme girmek daha mantıklı olacaktır. Ve kısa stoplarla takip etmek çok önemli al sat yapan insanlar için. Ancak dediğim gibi uzun vade bu işi biriktirmek, uzun vade hisseyi almak isteyen arkadaşlar, haftalık mumlarda da göstermiştim. Aslında trendin devam ettiği, sadece gelen haberlerle fiyatlandığı ve düzeltmelerin yaşandığını görmektesiniz. Bir de haftalık grafikte mesela Ichimoku bulutlarıyla bakalım. Evet, haftalık grafikte Ichimoku bulutunda herhangi bir olumsuzluk yok bulutta. Ancak bulutun gittikçe daraldığını görmektesiniz. Bu hala kırmızıya dönmüş değil. Burada bize haftalıkta destek görevi sağlayacak birkaç seviye var. Onları ben belirteyim size. Mesela şuradaki yataya atalım, daha net göreceğiz. Şuradaki 30 kaçmış burası? 33 lira 60 kuruş, 33 lira 50 kuruş seviyesi. Aynen. Burası haftalıkta destek olabilir bize. Şu an için ortalamaların altında gözüküyor ancak fiyat bulutun üstünde. Bu olumlu ve bulut hala kırmızıya dönmüş değil. Sadece düzeltme hareketinin olduğunu görmektesiniz. 33 lira 55 kuruş seviyesini takip edeceğiz. Tabii bunun altındaki kapanışlarda ise buradaki diğer bir bulut desteğimiz bize kılavuz olabilir. 30 lira 75 kuruş seviyesi. Alım için fırsat kollayan arkadaşlar için buralar önemli destek seviyeleri olabilir arkadaşlar. Buraları takip edeceğiz. Daha önce de bahsettiğim 25 lira seviyesi var. Tabii inşallah düşmez bu seviyelere. Evet arkadaşlar, aslında hikayesi olan ve olumlu haberlerin geldiği, yani yatırım açısından olumlu haberlerin geldiği bir hisse. Ancak Bir türlü ne geri alım oluyor ne de bu yeni yatırımlar fiyatlanmaya başladı. Ama dediğim gibi hisse ucuzken alınır, ucuzken toplanır. Benim size tavsiyem bu yönde. EREĞLİ analizimizin sonuna geldik. Sizlerin de analizini yapmamı istediği hisse senetleri varsa yorumlar kısmından belirtebilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Hepinize iyi günler. İzlediğiniz için teşekkür ederim.